Arkadaşlar çok sordunuz, çok istediniz. Teknik Üniversite videosu da gelsin dediniz. Buyurun, Teknik Üniversite'deyiz bugün de. Sizinle beraber Teknik Üniversite'yi gezeceğiz. Biraz bilgi vereceğiz. Bakalım Teknik Üniversite okumak nasılmış? Veya Teknik Üniversitenin içi nasılmış, kampüsü nasılmış, bunları da görmüş olacağız. Bugün cumartesi, çok fazla bir insan kalabalığı yok. O yüzden belki öğrencilere fazla denk gelemeyebiliriz. Zaten sömestrın sonu. Ama yine de bir gezelim bakalım. Bakalım neler göreceğiz. Teknik Üniversitenin ana binası eski bir bina. Yani burada derslikler de var ama daha çok daha administratif, yani yönetimsel sınıfların olduğu yerler. İşte sekreterlik burada, kayıt işleri burada yapılıyor. Daha en üst katında işte konferanslar oluyor. Öyle bir yer. Geldiniz buraya, direkt yukarıdan hangi derslikte hangi dersin olduğunu görebiliyorsunuz. Dediğim gibi herkese açık olduğu için girip dersi dinleyebilirsiniz. Ders bir Übung değilse, yani sınırlı sayıda öğrencinin alındığı bir ders değilse derse de girebilirsiniz. Hani buraya veliler gelir çocuklarıyla beraber üniversiteyi görmek ister. Hem üniversiteyi görebilir aslında hem de üniversitenin içinde verilen dersleri de girip görebilir. Üniversitenin içinde de sergi açmışlar. Bakın böyle şeylerle de karşılaşmak mümkün. Buralar hep tadilattaydı. Yeni bitmiş tadilatımız. Burası mimarlık öğrencilerinin daha çok işte maketlerini yaptıkları, işte mukavvalar falan gözüküyor arka tarafta. Burada da maketler. Yani mimarlık okumanın da kötü yanlarından biri, daha doğrusu yani yorucu yanlarından bir tanesi bu. Sürekli el işiyle uğraşmanız gerekiyor. Ha tabii bunu başkalarına da yaptırtıp derslere de geçebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Bunu da yapanları duydum. İsim veremem. Ama yine de siz kendiniz yaparsanız çok vaktinizi alacağı belli bir yer. Şunu yapmak ne kadar sürer bilmiyorum. Mimar olan arkadaşlar yazsın. Üniversitenin bu kısmında daha çok yönetim kısmı bulunuyor. Tabii ufak dersliklerin de olduğu. Mesela şöyle bir kafeterya var. Bu kafeterya da ben geldiğimden beri kapalı. Şu anda kapalı. Ne zaman açıyor onu da bilen yok. Ama sağ tarafımızda mimarlık öğrencilerin Fachschaft dediğimiz, yani bu öğrencilerin kulübü bulunuyor. O açık mı ona bir bakalım. Yani burası yazın full öğrenci dolar. Burada öğrenciler işte maketlerini yapıyor. Yiyecekleri, içeceklerini yiyorlar. Ana binamız da bu şekilde. Dediğim gibi aslında burada mimarlık öğrencilerinin yoğunlukta olduğu yerler. Bakın hatta birkaç tane mimarlık öğrencisi herhalde okulu bırakıp, maketi bırakıp daha doğrusu pes etti. Burada maketlerin kalıntılarını görebiliyorsunuz. Buradan biz ikinci binamıza geçelim. İkinci binamızda daha çok mühendislik sınıflarının olduğu yerde videomuza devam edelim. Bakalım orada daha fazla öğrenciyle karşılaşabilecek miyiz?
Ana binadan da karşıya geçtiğimiz zaman bizi baykuşlu bina karşılıyor. Burası Teknik Üniversitenin kütüphanesi. Buranın arka tarafında gerçekten çirkin ama içeride birçok dersliğin olduğu ikinci bir ek bina var. Ama TU'nun tabii bir kampüsü olmadığı için bu binalardan bir tane daha, yani yeni yapılmışı bu Naschmarkt dediğimiz pazarın bir arka tarafında da bulunuyor. Biraz burayı da gezelim, içeri girelim. Bakalım içeride, yani bugün cumartesi gerçi bir derslik falan açık bulabilir miyiz ya, ders var mıdır bilmiyorum ama en azından sizlere göstermiş olurum. Ya buraya okumaya gelmek istiyorsanız böyle bir yerde zamanınızın çoğunu geçireceğinizi bilerek gelin. Bakın kütüphanemiz solda, sol tarafta da derslerin olduğu bir alan. Yani bugün için, yani cumartesi için yine bayağı bir öğrenci var. Millet çalışıyor. Belki de sınavları da olabilir çünkü şu an Ocak ayının sonu, sömestrın da sonu. O yüzden sınavlar da yapılıyor olabilir. Size videolarda bahsettiğim her bölümün kendi çalışma alanı olduğu yerlerden bir tanesi de burası. Burası fizik bölümünün odası. Bakalım ya açık mı değil mi bilmiyorum. Şu an bu fizik bölümünün kulübünün yanında da çalışma alanı bu şekilde. Burada öğrenciler istedikleri gibi ders çalışabiliyor. Kara tahtaları var. Buradan yan tarafa da geçebiliyorlar direkt. Yani çalışma alanının da yanında dediğim gibi bu şekilde bir mutfak ve sosyalleşme alanları var. Yani burada gelip işte oturup muhabbet edebiliyorlar, sohbet edebiliyorlar. Bayağı bir dağınık burası ama işte öğrenciler bu şekilde burada takılıyor. Size önceki videolarda söylediğim gibi kendi içeceklerini kendileri bu dolaptan alıyorlar. Fiyatları burada yazıyor. İşte 1,5 euro, 1 euro, şişe bira 1,5, şey teneke bira 1 euro. Alıp parasını da burada bir kasaya atıyorlar. Nerede kasa bilmiyorum şimdi de. Bu şekilde bir ortamları var. Her bölümün kendine ait bu tarz bir odası var. Bakın burada da Amerikan futbol takımının Super Bowl maçı varmış. Ne zamanmış? 2 Şubat'ın 8'inde. Yani burada okumaya gelmeyi düşünüyorsanız, Amerikan futboluna ilginiz varsa buranın takımında oynayabilirsiniz. Çok da zor değil girmek. Ben bile girdim yani hiçbir bilgim olmamasına rağmen beni de almışlardı. Aslında burası dediğim gibi işte okulun içinde bir bölge. Okulun içinde bir sınıf. Buraya fizik okuyan öğrencilere ayrılmış. Orada istediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Ve bakın bütün cinsler girebilir. Nasıl okuyacaksak artık bunu. Kadın erkek karışık tuvaletler. Bu da yeni çıktı. Bu Biden'dan sonra Avusturya'da biraz etkileyen bu woke virüsüyle beraber tuvaletlerde de kadın erkek beraber. Yani tabii amaç aslında translar da girsin ayağına. Burası da yemekhane. Tabii bugün kapalı. Ama yani yemekhanede yemekler uygun mu derseniz çok çok uygun değil. Yani dışarıda ya daha uygun bulabilirsiniz. Ama geldiğiniz zaman burada hani direkt sınıftan çıktınız, direkt yemeğinizi burada yediniz, hemen hallettiniz, geri döndünüz dersinize. O açıdan bir kolaylığı var tabii direkt okulun içinde.
Bakın geldiniz burada Mensa'ya, yemekhanenin yanında. Burada ilan panosundan iş ilanları, kiralık, huzurlu bir ev arıyorsanız kiralık ev bulabiliyorsunuz. Bakın üst tarafta çiğ köftemde 3 gün çalışmak üzere eleman aranıyor. Hani direkt kendi dilinizde de iş aradığınız zaman buradaki ilan panosundan bir iş bulabilirsiniz. Ya arkadaşlar buraya öğrenci olarak geldiğiniz zaman iş sıkıntısı çekmeniz çok zor. Ben dediğim gibi yani önceki videolarda anlattık bunları. Gastronomide çalışırsanız ve başlı alabileceğiniz bir işte çalışırsanız rahat bir şekilde geçiminizi de sağlarsınız, öğrenciliğinizi de yaparsınız. Ama burada ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Yani Türkçe ilanlar asılmış. Hani ev tamam belki olabilir de çiğ köftem bayağı inovatif davranmış. TU'da direkt ilan vermiş. Yani buraya geldiniz biraz cep harçlığı için çiğ köftem olmaz başka bir yerde ama başlı alabileceğiniz bir yerde çalışırsanız hayatınız kolaylaşır sizin de yani. Bakın TU'da da bir sınıf bu şekilde. Girdik, şansımıza bir sınıf boştu. Hemen ilk sırada engellere ayrılmış bir yer var. Tepe gözümüz var. Yani bu hala burada olması ilginç yani tepe göz mü kullanılıyor hala derseniz evet. Görme engelliler için de ayrılmış bir yer. Bakın burada da tepe göz. Tabii yukarıda projeksiyon, kara tahtamız da bu şekilde. Herhalde burada sınav vardı dün. Sınavın başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve şu anki saati mi yazmışlar? Ne bu böyle be? Aynen şu anki saati yazmışlar. Ve sınıflarda hep böyle bir lavabo da olur ki işte tahtayı sildikten sonra hoca elini yıkasın. Bu zımbırtıyla tahtayı siliyor ya. Hatta ben sileyim gelmişken. Silemedik çünkü ıslak değil. Bir de gelmişken niye siliyorsan bana ne, kendileri silsinler. Yıllar sonra bu sıralarda olmak da beni biraz geçmişe götürdü. Ya 10 sene olmuştur herhalde. Bu sırada bir sınava girdiğimi hatırlıyorum. Matematik sınavıydı. Hatta size anlattığım önceki matematik hocam Rudolf'un bu pijamayla geldiği sınıfta burasıydı. Yani burada dersleri veriyordu. Sınavdan önce genelde hocaların sınavın öncesinde verdiği kısa bir ders oluyor. Bu derste işte sınavda ne çıkabilir, sizin sorularınız neler, işte bu sorulara göre sınavı size hazırlayayım şeklinde bir kısa bir ders yapılırdı. O dersi de bu sınıfta yapmıştık, Matematik 1. Anılarım canlandı. Sizi de buraya getirmişken tabii Teknik Üniversite hakkındaki bilgilerimi burada vereyim dedim. Teknik Üniversite Avrupa'da da bildiğiniz üzere ilk yüzde ve dünya genelinde de ilk 200 olan bir üniversite. Çok yani bilinen ve popüler bir üniversite. Münih Teknik Üniversitesi, Viyana Teknik Üniversitesi, bunlar zaten herkesin okumayı hayal ettiği, okumak istediği bir üniversite. Ama tabii buraya gelince gerçekler öyle mi veya buraya geldikten sonra bu diplomayı aldığınız zaman size getirdiği değerler o kadar yüksek mi derseniz bu tartışılacak bir. Videonun ilerleyen zamanlarında tartışabiliriz. Buraya zaten öğrenci olarak gelmek isteyenler buraya gelmeden önce benim videomu izleyerek hani buraya nasıl gelebilecekleri hakkında bilgi edinebilirler. Ama teknik üniversiteye gelirsem hangi bölümleri okuyabilirim diye düşünüyorsanız onları size sıralayayım bir. Teknik üniversiteye gelirseniz burada bilgisayarla ilgili, burada informatik olarak geçiyor bilgisayar mühendisliği. O bölümde tabii değişik dalları da ayrılıyor. Veri bilişimi okuyabilirsiniz. Yani machine learning ile alakalı bir şey okuyabilirsiniz. Veya düz Direkt bilgisayar mühendisliği okuyabilirsiniz. Makine mühendisliği okuyabilirsiniz. Matematik, fizik okuyabilirsiniz. Makine mühendisliği okuyabilirsiniz, mimarlık okuyabilirsiniz, endüstri mühendisliği okuyabilirsiniz. Ama endüstri mühendisliği burada gerçekten mühendislik. Onu size söyleyeyim. Hani Türkiye'de bir makarası vardır onun. Yani sen endüstri okuyorsan mühendislik okumuyorsun diye. Burada aslında direkt makineyle ortak dersleri, sadece farklılaştıkları birkaç ders oluyor. Yani gerçekten makinenin temellerini iyi bir şekilde öğreneceğiniz bir bölüm okuyorsunuz aslında. Onun dışında tabii ki de Viyana'ya geldiyseniz ve gördüyseniz veya benim videolarımı zaten izlediyseniz mimari açıdan çok iyi olduğunu farkındasınızdır. O yüzden Teknik Üniversitenin mimarlık bölümü de aşırı revaçta olan bir bölüm. Burada okuyan Türk öğrenci aşırı fazla. Hani mimarlık bölümünün yarısı Türk, yarısı Avusturyalı diyebiliriz. Onun dışında tabii elektrik elektronik bölümü de okuyabileceğiniz bölümlerden bir tanesi. Burada eğitim dili her zaman için Almanca. Buraya geldiyseniz yani master dışında, genellikle master'ı ayrı tutuyorum. Lisans eğitiminizde Almanca okuyacağınızı bilerek gelmeniz gerekiyor. Ve burada hani hiçbir hocanız size İngilizce yardım etmez diyebilirim. Yani İngilizce gidip hocanıza bir şey sorduğunuz zaman size hani tersleyebilir, Almanca konuşmaya çalışabilir. Yani bu tarz durumlarda karşılaşmamak için Almancanızı gerçekten iyi bir seviyeye getirmeniz gerekiyor. Hani burada üniversiteye başlamak için C1 seviyesi Almanca almanız gerekiyor. Bu sizin yeterliliğinizi gösteriyor ama derse gelip dersi anlamak için hiçbir şekilde yetmeyecektir bu. Yani tabii ki de Almanca kursunda öğrendiğiniz Almanca günlük Almanca. Derse geldiğiniz zaman matematik dilini öğrenmeniz gerekiyor. Mühendislik okuyorsanız mühendislik dilini öğrenmeniz gerekiyor. Tabii buraya gelmek isteyen öğrenciler belli bir ücret de ödemesi gerekiyor. Türkiye'den geliyorsanız senelik olarak 1500 euro gibi bir ücret sizin ödemeniz gerekiyor. Avrupalı vatandaşları tabii bu ücrete tabi değiller. Onların burada ÖH dediğimiz üniversite öğrencilerinin bir işte kurumu var. Oraya ödediğimiz bir 20 euro var. Onun üzerine de bir 15 euro ödüyorlar. Yani toplam bir 35 euro gibi bir ücretle sömestr ücretini karşılamış oluyorlar. Ama tabii ki de Türk öğrenciler için böyle bir şey yok. Türk öğrenciler 750-750 iki dönem ödeyip yani senede 1500 euro. Tabii kaç sene okuyacağınıza da bağlı. Bunları önceki videomda FH ile TU'yu, daha doğrusu üniversiteyle Fachhochschule dediğimiz yani yüksek okulları karşılaştırdığım videomda karşılaştırmıştım. Yani teknik üniversite aslında kimler için uygun, bundan da bahsetmemiz lazım. Çünkü buraya gelecekseniz burayı sadece ben üniversite okuyayım bitireyim ve sonrasında bir işe gireyim kafasındaysanız çok da uygun bir yer değil. Burası hani gerçekten bilimin öğrenildiği ve yüksek lisans veya onun üstünde PhD yapacaksanız onun temellerine atılacağı bir lisans eğitimi alacaksınız. O yüzden hani temelinizin sağlam olması gerekiyor ve Avusturya'da öğretilen bilimlere veya derslerin nasıl işlenildiğine de bir aşinalığınız olması gerekiyor. Bu açıdan mesela Türkiye'den gelen Avusturya liselilerin çok daha fazla avantajı var diğer liselerden gelen öğrencilere karşı. Hani kolay bir şekilde diplomamı alayım, ben üniversitemi bitireyim, işe başlayayım diyenlerin çok tercih etmesini istemediğim bir üniversite aslında. Çünkü buraya gelmeden önce danışmanlıklar şöyle bir bilgi veriyor size. 3 senede üniversite bitiyor. Zaten üniversite eğitimi 3 sene. Ya buradaki üniversite eğitimi yani teoride 3 sene, 180 kredi vermeniz gerekiyor ve senede 60 kredi verdiğiniz zaman 60-60-60 3 senede bitirebilirsiniz tabii ama Bizim ilk geldiğimiz senelerde, daha doğrusu benim ilk girdiğim derste şöyle bir ders vardı. Oryantasyon dersi. Bir açmışlar slaytı, gösteriyorlar işte istatistikler. En sonunda bize şey dediler işte, kaç senede bitirmeyi istiyorsunuz okulu? Herkes bir sene söylüyor işte 3 sene, 4 sene, 3,5 sene, 4,5 sene. Ortalamayı gösterdiler. Bizim bölüm için o zaman için 5,5 seneydi. Hani başka bölümlerde daha kısa olabilir, daha uzun olabilir. Ben endüstri mühendisliği okumuştum. Ve daha doğrusu okudum derken TU'da başladım, TU'da bitiremedim. O yüzden ayrıldım da. Hani bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani burada üniversiteyi 3 senede bitirmeniz için ya çok süper zeki olmanız lazım ya da buradaki HTL dediğimiz okullardan mezun olmuş olmanız lazım ki temelinizin çok sağlam olması lazım. Veya Almancanızın ana dili olmanız lazım. Yani bir Türk'ün burada 3 senede bir okulu bitirdiğini ben görmedim. Gören de duymadım. Yani daha doğrusu gören birisini de tanımadım yani. Öyle bir şey çok mümkün değil. Siz kafadan bir 5 sene yazmanız gerekiyor ve bu 5 sene de ciddi anlamda çalışarak bir 5 sene yazmanız gerekiyor. Bunu da minimum olarak düşünmeniz gerekiyor. Hani bu eforu vermeye hazırsanız teoriye gelip tabii ki de buranın diplomasını alıp çok daha ileride iyi işlere çalışma fırsatı elde edebilirsiniz. Yani iyi işlerden kastım ne? Ar-Ge işlerinde, yani mühendisliğin gerçekten elle tutulur yapılabildiği yerlere iş bulabilirsiniz. Ama hani yine mühendislik yapmak istiyorum ama başka bir üniversite okumak istiyorum. Yani Viyana'da bunun başka bir şeyi var mı derseniz FH var. Onu da başka videoda anlatacağız, merak etmeyin. Yani burası aslında Viyana Teknik Üniversitesi eski bir okul. Yani 1815 yılında kurulmuş bir okul. Ama Viyana Üniversitesi kadar da eski değil. Yani ona nazaran daha yeni bir üniversite. Yani Viyana Üniversitesi'nde de okuyabileceğiniz aslında bilimsel, yani fizik, matematik gibi bölümler bulunuyor. Hatta computer science alanında, yani bilgisayar mühendisliği bölümü de var Viyana Üniversitesi'nde. Ama buradakiler bir tık daha teknik olan kısımları. Yani buradaki matematik aslında teknik matematik diye geçiyor veya fizik de teknik fizik olarak geçiyor. Ama çok aşırı bir fark olmamasına rağmen buradaki bölümler daha teknik olarak geçtiği için mezun olduğunuz zaman da diplomanızda yazan sizin title'ınız Diplom Engineer. Yani buraya yazarım, Diplom Engineer diye geçer ve hani normalde BSc alınan, yani bir mühendislikten mezun olan bir kişi Bachelor of Science title'ını alır. Ama Avusturya'da bu TU Üniversitesi'nin ayrıcalıklı olarak Diploma Engineer dedikleri title alıyorsunuz. Yani diploması olan mühendis diyebiliriz yani Türkçe çevirdiğimiz zaman bu title almış oluyorsunuz. Hani Avusturya'da title'ların öneminden bahsetmiştim. Title'lar gerçekten önemli ve teknik üniversiteden mezunsanız da zaten Diploma Engineer olmanız normal bir BSc mezunundan daha önde olduğunuzu gösteren bir title aslında. Burada mezun olmak dediğim gibi çok zor ve zaten buranın da mantığı o şekilde. Hani şu an bulunduğumuz sınıf herhalde kaç kişilik, burada sayı yazıyor. 187, en son sırada yazan sayıya göre 187 kişilik bir sınıf daha var. Bundan herhalde bir 4 kat daha büyük. Orası da herhalde 300 kişi, 400 kişi, 500 kişi o civarda bir şeydir. Orada mesela derse girdiğin zaman derse kayıtlı 900 kişi oluyor. Ve 900 kişi de gelmese de yine de sınıfı tamamen doldurmuş oluyorsun. Yani aslında iki katı kapasitesi kayıtlı olan öğrenci oluyor. Ve bu ilk dönemin ilk dersi, Mat 1 dersinde mesela. Ve hani o dersten sonra bakıyorsun ki artık Birinci sınıfı geçtin, ikinci seneye geldin azalmış. Üçüncü seneye geldin daha da azalmış. Artık dördüncü seneye geldin, bu sınıfın belki de üçte biri, dörtte biri bir sınıfta ders alıyorsun. Çünkü mezun olan sayısı inanılmaz azalmış. Hani bölüme başlayan 1200 kişi belki de başlıyor. Yani 900 kişi o derse geliyor. 1200 toplam sayı var. Ama mezuniyete geldiği zaman belki de senede 50 kişi, 100 kişi, 150 kişi mezun oluyor. Hani bu pozitif bir şey mi? Tabii ki de değil. Bundan şikayetçi olan firmalar da var. Teknik Üniversitenin en zor derslerinden bir tanesi olan mekanik 1-2 derslerinden ve machine element dediğimiz yani makine parçaları derslerinden çok fazla sayıda insan kaldığı için tabii diploma alamıyorlar. Diploma alamadıkları için de sanayide çalışacak hazır eleman bulunamıyor. Bu da hani sanayicilerin şikayet ettiği bir şeydi. Bir dönem artık hani makine dersini bu kadar zorlaştırmayalım ki insanlar mezun olabilsin ve iş hayatına katılabilsin diye bir hani röportaj yapılmıştı sanayicilerle. Ya ben oralara gelemedim. Yani ben mekanik 1, 2 veya bu neydi? Makine elementleri derslerine gelemeden okulu bıraktım. TU'dan FA'ya geçtim. Tabii bu başka bir videonun konusu. Ama hani pişman mıyım derseniz tabii ki de değilim. Çünkü buradaki o ders temposuna ve çalışma şeyine yani baş edebilecek bir öğrenci değildim açıkçası. Çünkü buradaki öğrenci gördünüz yani cumartesi günü sabah şu an saat kaç bakalım? Saat 4 öğlen saatlerinde millet gelmiş üniversitede vakit geçiriyor. Yani ders çalışıyor veya başka bir şey yapıyor. Hani bugün için bile bu kadar insan varsa yani hafta içleri yani 7-24 ders çalışmanız gereken bir üniversite burası. Yani ben TU'da okuyayım, bir işte çalışayım aynı zamanda ve bu okulda beraber sürdüreyim dediğiniz zaman 20 saati kesinlikle geçmemeniz lazım çalışma süresi olarak 20 saat. Yani geri kalan sürelerde kesinlikle vaktinizi ders çalışmaya ve Almancanızı geliştirmeye ayırmanız lazım ki ancak bu okulda öyle başarılı olabilirsiniz. Yani bu okulda başarılı olmak gerçekten herkesin başarabileceği bir şey değil. Hatta bu okulu bitirmek de herkesin başarabileceği bir şey değil. Diyelim ki bitirdiniz ama bitirirken feda ettiğiniz şeyleri de düşünün. Yani bitirmek için 5 sene, 6 sene, 7 sene harcamak mı değerli? Yoksa bu süreyi kısaltıp FH'da mezun olup o süreyi çalışarak geçirmek mi daha değerli? Bunun kararını sizin vermeniz gerekiyor. Benim kararım FH'yı bitirmekti ve FH'yı bitirip iş hayatına daha çok atılmaktı. Ve hani bunu da şöyle size destekleyebilirim. Yani TU'da 6 sene harcayacağınızı düşünün. Bir de bir senede hazırlık okuduğunuzu varsayarsak yani 6 sene totalde bitirdiğinizde 3 senede bir FH'yı bitiren kişi 3 sene iş tecrübesiyle sizin her türlü üstünüz olacaktır ve sizden daha fazla maaş alacaktır. Ama sizin yani TU'yu bitirmiş olmanız diploma üzerinde, yani kağıt üzerinde daha iyi bir takımsınız ama sahaya çıktığınız zaman aslında o karşıdaki takımın tecrübesiyle sizi yenmiş olacak ve sizin üstünüz kesinlikle, yani menajeriniz olur anlamda söylemiyorum ama yani sizden daha statülü bir çalışan olacak. 3 sene tecrübesi olduğu için maaşı daha yüksek olacak ve siz de diyeceksiniz ki ya ben TU'da o kadar emek harcadım, boş boşuna mı okudum diyeceksiniz. Evet, boş boşuna okumuş olacaksınız. Ama yüksek lisans ve üstünü PhD yapmayı düşünüyorsanız burası en doğru yer. Yani burada bilimin merkezindesiniz. Yani teknik olarak bir konuda, mühendislik olarak bir konuda öğrenebileceğiniz en iyi yerlerden bir tanesi. Yani burası ve Münih Teknik Üniversitesi zaten Avrupa'nın sayılı üniversitelerinden bir tanesi. Öyle bir kariyer planınız varsa buradan şaşmayacaksınız tabii ki de. Neyse, videoyu kapatmadan şöyle size etrafı da göstereyim.
Yukarıya çıkalım bir. Yukarıdan aşağıya. Yani buralarda, bu sıralarda çok anım oldu diyebilirim. Yani aslında anım çok oldu ama çok da vakit geçirmedim. Her geldiğimde bir saçmalık yaşadığım için öyle anılarım oldu ama hani bu üniversitenin bu sıralarında çok oturmadım. Yani derslere fazla gelemiyordum. Nedenleri bende kalsın. Yani çok çalışkan bir öğrenci değildim açıkçası. Ama geldiğim zamanlarda komik anlarım veya bu derste tahtaya kalkıp yani yapamadığım veya başkalarının yapamadığı anlarla eğlendiğim günlerim oldu. Yani sınıflar bu şekilde arkadaşlar. Yani bu tabii dediğim gibi 180 kişilik, 200 kişilik bir sınıf. Hani çok da büyük değil ama yani geldiğiniz zaman sizin de dersleriniz bu tarz sınıflarda olacak. Bakın sınıftan çıkmadan önce size son bir şey daha göstereyim. Bu şekilde işte matematik ve geometri bölümünde öğrenci aslında, yani çalışacak öğrenci aranıyor. Ne yapacak mısınız? Hani öğrenci işlerine ilginiz varsa bu siteye girip oradan öğrenci işlerine bakabilirsiniz diyor. Ha, bu öğrenci işleri ne oluyor genelde derseniz, hani dersleri anlatan, daha doğrusu derse anlatan hocaya yardımcı olan öğrenci olabiliyorsunuz. Buna da tutor deniyor. Hani hocanın evrak işlerini yapıyorsunuz, hocaya yardımcı oluyorsunuz. Veya hoca diyor ki mesela şu konuyu anlamadı öğrenciler, gidip onlara ekstra ders verir misin? O dersi gidip ekstradan, yani hocanın anlattığı dersin üzerine siz öğrenci olarak, yani daha, yani tabii diğer öğrencilerden daha farklı, daha iyi olduğunuzu düşünerekten size bu rolü veriyorlar. Siz gidip tekrardan öğrencilere, yani daha doğrusu o dersi anlamamış öğrencilere tekrar anlatıyorsunuz. Yani tutor olduğunuz zaman çok büyük bir maaş almıyorsunuz ama en azından yani dersleri zaten çok iyi öğrenmiş oluyorsunuz. Dersleri zaten kolay bir şekilde geçiyorsunuz. Ayrıca hem bir para kazanıp hem de yani CV'nize de yazabileceğiniz bir şey sonuçta. Ben teknik üniversitede tutor olarak çalıştım. Ha tabii bu Türk öğrenciler için kolay bir şey mi? Pek kolay değil. Yani hem Almancanızın iyi olması gerekiyor hem derslerde başarılı olan bir öğrenci olacaksınız ki zaten size bu işi versin hocalar. Ama neden olmasın yani. Bakın bir diğer şey de üniversitede TU'da öğrenciyseniz öğrenci kartınızı buraya sokuyorsunuz buradan. Her sene başında parayı yatırdıysanız kartınızın üzerindeki tarihi değiştiriyor otomatikman. Hala eski teknoloji, yani kartta bir şey yazıyor. Geçerli olduğu süre yazıyor. Ona göre buradan yeni bir tarih atıyor üzerine. Bakın burada gözükebilir belki. Evet arkadaşlar, TU'yu da gezdik. Aklınıza takılan şeyler varsa yorumlarda buluşalım. Tabii detaylı bir şekilde benim anılarımdan oluşan bir video da ekleyebilirim buraya. Ondan da emin değilim. Ama iki video da olabilir, tek video da olabilir. Siz yine de beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz neyi beğenmediğinizi ve neyi öğrenmek istediğinizi yorumlarda bildirirseniz ona göre de bir sonraki videoyu o şekilde çekeriz. Hadi iyi seyirler size. Görüşmek üzere.